Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar. Bu hafta favorimiz bunlar çünkü arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, bütün enerji bu tarafta. Üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız. Şöyle düzeltelim. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız Kılıç Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Kılıç Kraliçesi'nden sonraki kart Kılıç Kralı. Yani zirveye ulaşmak için mücadelelerimizde, savaşımızda e, zirveye ulaşmak için tek bir adımınız kaldı. Tek bir engelimiz kaldı. Onu da kolaylıkla atlatacaksınız. E, çünkü Kılıç Kraliçesi bize diyor ki ne olursa olsun süregelen yaşantınızda, aşk hayatınızda, iş hayatınızda aklınızı kullanarak hareket etmeniz gereken bir dönem. Ee, bu yüzden <laughs> maalesef duygularımız ikinci planda olmalı. Özellikle bir kadın tarafından alacağımız yardıma çok dikkat edelim. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Ama ne olursa olsun artık süregelen yaşantımızda önümüzü göreceğimiz bir dönem olacak. Bunun en büyük nedeni de aklımızla hareket etmek. Bunu da sakın unutmayalım. Gördüğünüz gibi bulutlar kraliçenin artık altında kalıyor. Bu da yani kafanızdaki özellikle evli ve partneri olan çiftli arkadaşlar için söylüyorum. E, aşk hayatınızdaki o puslu hava, o durgunluk, o karanlık günler geride kalıyor. Her şey gün yüzüne çıkacak. Sizin de e, partnerinizin de kafasındaki tüm sorular cevaplarını bulacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Küçük bir engeliniz kaldı. Onu da atlatınca her şey yoluna girecek. Ee, gerçekten ne olursa olsun aklınızı kullanmanız gereken bir dönem. Bu yüzden e, lütfen e, buna çok dikkat edelim. Özellikle ilk kart çıktığı için söylüyorum bunu. Çok ama çok dikkat edelim.
Değnek üçlüsü. Gördüğünüz gibi geriye bulutlar bitiyor ve önümüzde çok ama çok güzel bir gelecek var. Bunun farkına varmalısınız. Burada bir tüccar arkadaşımız var. Gemilerini uğurlamış ve e, onları izliyor. Yani ne geçmişte yaşamanız lazım ne de çok gelecekte yaşamanız lazım. Anın tadını çıkartın. Ee, dediğim gibi e, önünüzde geleceğiniz çok açık, pozitif düşünmelisiniz. Çok çaba gösterdiniz ve bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Emin olun, yapmanız gereken tek şey gelecekle ilgili mücadelenize biraz ara verip anı yaşamak. Ticari anlamda özellikle girişimleriniz iş hayatınızda çok ama çok fazlasıyla karşılığını bulacaktır. Yeter ki aklımızda hareket edelim mi de alacağımız yardımlara çok dikkat edelim. Bu konuda da uyarıyor çünkü bizi kartlarımız, iki kartımızda. Lütfen bunlara dikkat edin. Ticari anlamda da özellikle yapacaklarınız ne varsa e, aklınızı kullanarak hareket ederseniz karşılığını gerçekten fazlasıyla alırsınız. Partnerinizle de ayrılır mıyız, ayrılmaz mıyız diye kafanızda soru işaretleri varsa zaten bu soru işaretlerinin cevabını bulacaksınız ve önünüz çok açık arkadaşlar. Ee, bakalım ne olacak bundan sonrası. Tılsım dörtlüsü. Bu kartımızda e, maddi anlamda çok ama çok refaha edeceğinizi söylüyor. E, bütün zaten maddi anlamda e, yatırımlarınızın karşılığını fazlasıyla alacaktınız. Kılıç dörtlüsü de bunu doğruluyor. Gördüğünüz gibi başınızın üstünde, kucağınızda ve ayaklarınızın altında tılsımlar var ve arkanızda bir şehir var. Hem de yüksek bir şehir. Bu da sizin e, şu anki durumunuzdan yükselineceğini, yükselineceğinizi söylüyor. E, kazanmak size yetmeyecek arkadaşlar. Daha fazlasını isteyeceksiniz. Bu da sizi çok yıpratacak ama buna da çok dikkat edin derim. Hani e, sakın durun yeter kazandınız demiyorum. Sadece e, hani dedi ya gelecekle ilgili mücadelenize biraz ara verin diye. Siz de kazandıklarınızı yiyin, için, gezin, tozun, kazanmaya devam edin ama. Yani o ince çizgiyi çok iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Ruhen ve fiziken kendinizi yormamanız gerekiyor. Aynı zamanda fikirlerinizde, özellikle aşk hayatınızda şu kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi fikirlerinize sarılmışsınız, vazgeçmiyorsunuz fikirlerinizden. Bu da belki de bu puslu havanın dağılmamasının en büyük nedenidir arkadaşlar. Bu yüzden daha ılımlı olmanız gerekiyor. Partnerinize karşı, evlilik hayatınızda eşinize karşı. Yani benim fikrim bu, bundan vazgeçemem demeyeceksiniz ya da partneriniz aynı şeyi söylüyorsa ona da inatlaşmayacaksınız. Daha ılımlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Böylelikle aşk hayatınızda da yükseliş, yükselmeye devam edeceksiniz.
Wow, güneş kartımız. <laughs> Yani gördüğünüz bu kartların en pozitif kartıdır. Enerjisi en yüksek kartı karttır. Bundan sonra çıkan negatif kartlar artık benim umurumda değil. Çünkü ya etkisini kaybedecek ya da tam tersine dönecektir. Güneş kartı özellikle aslan kadın burcu arkadaşlara söylüyorum. Bebek müjdesi verir arkadaşlar. Beyaz atın üstüne binmiş bir bebeğimiz var gördüğünüz gibi. Ee, kırmızı sancak tutmuş. Arkamızda ay çiçekleri ve güneş. Her şeyden önemlisi hayatımıza güneş doğacak. Hiç merak etmeyin. Tüm sıkıntılarınız, dertleriniz, kederleriniz bitecek. Sizin için olumsuz dönem bitiyor ve olumlu dönem başlıyor. Bu tünelin sonundaki ışığı göreceksiniz. Yani ben ne zaman kendi kendinize bu soruyu sorduysanız eğer bu zamana, bu saate kadar ben ne zaman düzeleceğim, aşk hayatım ne zaman düzelecek, maddi durumum ne zaman düzelecek dediğiniz noktadasınız. Düzelmeye başlayacak arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Sadece yapmanız gereken en önemli şey bu dönemde aklınızı kullanarak hareket etmek. O şanssız döneminiz, negatif enerjiniz tamamen bitecek, yerini pozitif enerji, dolu bir aşk hayatı, olumlu bir e, <laughs> dönem başlayacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani sabaha kadar anlatsam bitiremem güneş kartını ama şunu bilin. Maddi manevi gerçekten üzerinize güneş doğacak. Aşk hayatınızda, evlilik hayatınızdaki sorunlar bitecek. Buzlar eriyecek. Kafanızdaki o gölgede kalmış sorular cevabını bulacak. Ee, kesin ve net ayrılık kararı alan arkadaşlarım da hiç üzülmesinler. Kısa zamanda toparlanıp iyileşecekler. Bunu da söylüyor. Para hanesimizde ise e, borçlarımızı ödeyeceğiz. Daha fazlasını kazanacağız. Zaten kartlarımız bize söylemişti. E, eksiden artıya çıkacağımız bir dönem olacak. İşiniz yoksa veya da işinizde sorunlar yaşıyorsanız emin olun bunlar da hallolacaktır. Hiç merak etmeyin. E, gerçekten hayatımıza güneş doğacak. Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Ee, oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki e, çok talep var yıldız haritasına. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim dönecek mi? Geri dönecek mi? Bu kişi e, hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? E, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Ee, üzerimizde büyü, negatif enerji, kötülük var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer dört kartımıza geçelim.
Bu arada çekilişimiz var, bilginiz olsun. Instagram hesabından takip ederseniz e, çekilişe katılmaya hak kazanmış olursunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. İmparatoriçe kartımız bolluk ve bereketin kartıdır. Dediğim gibi kadın e, Aslan Burcu arkadaşlarım, iki kartımız da doğurganlığın simgesidir, üretkenliğin simgesidir. Çok iyi bir dönemdesiniz. Bunun sonuna kadar kullanın derim. Dediğim gibi tek bir engeliniz kalmıştı. Onu da kazanacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak arkadaşlar. Böyle ortaya çıkacak. Bu dönemde enerjinizi hayattan zevk alacağınız e, olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor İmparatoriçe kartı bize. E, rutin düzeninizden kurtulacağınız ve yeni e, nasıl desem gelişmelerin e, olacağını söylüyor. Bu yüzden e, bu canlılığa, hareketlenmeye ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. İş alanında da yeni bir pozisyon veya da iyi bir kariyerin habercisidir İmparatoriçe kartımız. Aynı zamanda kaderi ve aşkı da temsil ettiği için e, gerçekten maddi manevi bolluk içinde olacaksınız. Evlilik, mutlu bir yuva ve doğurganlığı dediğim gibi simgeliyor. E, gerçekten e, bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Zaten güneş kartından sonra gelmesi gayet normaldir. E, aşk hayatınızda da e, pozitif ve güzel haberin müjdesini alacaksınız. E, nasıl desem her gününüz bir günden, yani bir gün öncesinden daha daha güzel olacak arkadaşlar. Zaten e, kafanızdaki soru işaretleri bitince kafanızda kendi kurduğunuz, e, kur, kendini kendinizi kurduğunuz için ve böyle olmadığını gördüğünüz için ekstra kendinize kızıp partnerinize daha fazla değer vereceksiniz. Hiç merak etmeyin. Gerçekten çok iyi gidiyor fallarınız. Tılsım üçlüsü, değnek üçlüsüne karşı. Dediğimiz gibi iki kartımız da ticari anlamda bize ileriye yönelik çok kazancımızın olacağını söylüyor. E, yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi, e, nasıl desem etrafımızdaki insanları e, doğru kullanmak. Yani menfaat veya da çıkar ilişkisinden bahsetmiyorum. E, imkansız dediğiniz ne varsa bunu başaracak güçtesiniz ama çevrenizde sizi ileriye yönelik ya da uğraştığınız işle ilgili ehlinden biriyle birinden yardım alırsanız arkadaşlar, bu imkansız dediğiniz şeyi daha fazla ve daha hızlı ulaşmış olacaksınız. Bu yüzden çevrenizdeki insanları ayırt ve seçmeniz gerekiyor. Sizi ileriye yönelik insanları yönet, ileriye götürecek, e, bilgilendirecek, nasıl söylesem Sizin kazanmanızı sağlayacak insanları yanınıza çekmeniz gerekiyor. Özellikle ticaret hayatınızda arkadaşlar, iş hayatınızda bir adım sonrasında sorun yaşamamak için doğru insanlarla adım atmanız lazım. Böylelikle imkansız dediğiniz her şeyi fazlasıyla yapacaksınız. Zaten yapacak güçtesiniz, potansiyeliniz var, gücünüz ve aklınız bununla yetiyor ama daha erken ulaşmanız için doğru insanların doğru insanlarla doğru iş yapmak zorunda olduğunuzu söylüyor Tılsım Üçlüsü bize. Bu yüzden çevrenizdeki insanları biraz sizden birkaç gömlek üstünü bulmanız gerekiyor arkadaşlar, deyim yerindeyse. Aşk hayatınızda da istediğiniz e, verimi alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bunu da özellikle aşk hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız bu çevrenizdeki insanların sizi e, nasıl diyeyim, size sürpriz yapıp ya da ara buluculuk yapıp e, <laughs> bu barıştırmasıyla olacaktır. Evlilik hayatınızda da aynı şey geçerli olabilir arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ama şunu da söyleyeyim. Gerçekten ticari anlamda, iş hayatınızda, para anlamında e, etrafınızdaki insanların e, çok duyarlı, hassas olmasına çok dikkat edin. İşinin ehli olmasına çok dikkat edin. Emin olun, yani bunu menfaat çıkar ilişkisi olarak düşünmeyin. E, her e, sizin daha hızlı adım atmanız için. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Azize kartımız, siyahtan beyaza geçiyoruz arkadaşlar. Bu kartımızda bize günlük işlerimizin düzenli yaptığımızı söylüyor ve bunun mutluluğunun yaşadığımızı söylüyor arkadaşlar bize. Aynı zamanda bu kartımızda hayatımızda çok güzel olumlu anlamda değişiklikler olacağını ve bunlara ayak uydurmamız gerektiğini söylüyor. İmparatoriçe kartı gibi yapmamız gerekenlerden bir tanesi özellikle aşk hayatımızda pek müdahalede bulunmamak. <laughs> Yani daha tarot kartlarının en pasif kartlarıdır. Çok müdahalede bulunmayın ki e, çok nasıl söylesem size e, çok sabit fikirlisiniz aşk hayatınızda. Biraz daha durgun olmanız lazım arkadaşlar. Siyahtan beyaza ancak böyle geçebiliriz. E, aynı zamanda arkadaşlar e, yeni heyecanlara karşı açıksınız ama e, tutumunuzla bunu dengelemektesiniz. Lütfen sezginizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar almaya başlayacaksınız ki aklınızı kullanmanız gereken bir dönemdesiniz. Bunu da sakın unutmayın. Ee, karar almadan önce anlayışlı yaklaşımınızı ve iyi niyetinizi ortaya koymanız gerekiyor. Açık olduğunuz, fikir olarak açık olduğunuz çevrenizdeki insanlar tarafından da hoş karşılanacaktır ve içinizden gelen sese lütfen güvenin diyor bize arkadaşlar bu kartımızda. Para anlamında da e, bir karar vereceksiniz. Tamamen bilinçaltınızı dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yatırımlarınızda, ticari anlamda ne olursa olsun yapmanız gereken tek şey bilinçaltınızı dinlemek. E, hatta rüya Rüyalarınızda bile dikkat etmeniz lazım. Yatırımlarınızda veya da iş hayatınızda yapacaklarınız için e, ve üç kere düşünüp bir adım atmanız gerektiğini söylüyor Azize kartı. Çünkü ticari anlamda iki kartımız da bize çok güzel sonuçlar alacağımızı söylüyor. Özellikle para hanemizde kazanmak için üç kere düşünüp bir kere adım atmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Siyahtan beyaza daha hızlı geçiş yapmamız için. Kupa Kraliçesi. Bu kartımız bize incinebileceğimizi ve kırılabileceğimizi söylüyor ama daha önemlisi ne olursa olsun kendinizi e, karşı tarafa iyi ifade edip etmeniz gerektiğini söyleyen karttır. E, ki böyle bir ortamda ya da böyle bir durumda kalacağınızı söylüyor. Bu yüzden karşınızdaki insana ya da kişilere ne olursa olsun on kere, yüz kere, bin kere gerekirse on bin kere tekrar edin ama kendinizi net bir şekilde ifade ettiğinizden emin olmanız gerekiyor. Ee, Kupa Kraliçesi de Azize kartı gibi ki bütün kartlarınız neredeyse hemen hemen aynı şeyleri söylüyor. Birbirine artı üç ekleyerek e, son zamanlarda sizi etkileyen bir rüyanın e, gerçekleşebileceğini söylüyor. Buna da çok dikkat edin ve iyileşmeye çok yakınız. Zaten bir önceki kartımız e, Güneş kartı. Bütün e, nasıl diyeyim bozulan her şeyimiz iyileşecek. Maddi ve manevi. Kupa Kraliçesi de suya çok yakın. Su da iyileştirici gücü vardır. Siz de iyileşmeye çok yakınsınız. Lütfen e, kendinizi karşınızdaki insanlara ispat etmekte ve kanıtlamakta zorlanmayın. E, dediğim gibi ne oluyorsa olsun kendinizi iyi ifade ettiğinizden emin olun. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, aynı zamanda kafanızdaki tüm soruların cevaplarını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.